Dört e, mısralı nazım şekillerinden bir diğeri tuyuğ. Türk edebiyatında edebiyat terimi olarak dört mısralı bir nazım biçiminin adıdır. Eski Türk şiirinin dörtlüklerinden doğmuştur. Tuyuğun Oğuz Türklerinin Azerbaycan, Doğu Anadolu ve Irak'a yerleşmeleriyle kendi edebiyatlarında kullandıkları dört mısralık halk şiirlerinin bu bölgede aruzla yazılan ve fehleviyat denilen bestelenmiş rubailerden etkilenmesiyle ortaya çıktığını ileri sürenler de vardır. Ki asıl görüş budur zaten arkadaşlar. Fehleviyattan ortaya çıktı. Kafiyelenişi rubaide yaygın olarak görülen A A X A şeklindedir. Bunun dışında X A X A şeklinde, yani kıta biçimde kafiyelenmiş olanları ve bütün mısraları birbiriyle kafiyeli olan tuyular da vardır. Tuyular cinaslı kafiyelerin çok kullanıldığı bir nazım biçimidir. Ancak çok sayıda cinassız tuyu da var. Bu örneklerde tuyuda cinaslı kafiye kullanmanın genel bir kural olmadığını göstermektedir. Dolayısıyla cinaslı olma özelliğinin tuyuğun tanımına eklenmesi doğru değildir. Tuyu genellikle failatun, failatun, failün vezniyle yazılır. Az sayıda olsa da bu vezin dışında vezinlerle yazılmış tuyu örnekleri de vardır. Tuyu daha çok Çağatay ve Azeri edebiyatlarında görülür. Nesimi'de özellikle. İlk tuyu örneklerini Kadı Burhanettin ve Seyyid Nesimi vermiştir. Kadı Burhanettin'in divanında yüzden, hurufi bir şair olan Nesimi'nin divanında da üç yüz elliden fazla tuyu vardır. Kadı Burhanettin tuyularında dikkati çekecek kadar çok cinaslı kafiye kullanmış. Bu iki şair Azeri edebiyatının Anadolu'da yetişmiş iki temsilcisi olduğu için tuyuya oldukça fazla ilgi gösterdikleri anlaşılır. Divan şairleri ise bu nazım biçimine pek ilgi göstermemişlerdir. Unutmayınız, Kadı Burhanettin ile Nesimi de Anadolu sahasındadır ama Azeri edebiyatının sanatçılarıdır. on sekizinci örneğe bakalım. Kadı Burhanettin'e ait failatun, failatun, failünle yazılmış kafiye düzeni A A X A şeklinde olan bir tuyu örneği. Dilber'in işi, Dilber'in işi itabı naz olur. Güzelin işi, dilberin işi azarlama ve nazdır. Çeşmi cadu gamzesi gammaz olur. Gözü cadı gamzesi fitne çıkarıcıdır. Ey gönül, sabır et, sabır it, tahammül kıl ona. Sabret ey gönül, onun yaptıklarına tahammül et. Yara irişmek işi az az olur. Sevgiliye kavuşmak, yara irişmek yavaş yavaş zamanla olur. on dokuz. Bu da Seyyid Nesimi'ye ait failatun, failatun, failün vezniyle yazılmış A, A, A. Her mısrası e, aynı kafiye ile yazılmış düz kafiyeye sahip bir tuyu örneği.
Dalmışam şol bahre kim payanı yok. Uçsuz bucaksız bir denize dalmışım. Batmışam şol gence kim hüsranı yok. Tükenmeyecek bir hazineye gömülmüş. Gence hazine. Hiçbir bulmuşam şol bedri kim noksanı yok. Hiçbir zaman eksilmeyecek bir dolunay bulmuş. Girmişem ol şehre kim viranı yok. Asla viran olmayacak bir şehre girmişim. Açıklama. Ay yalnızca bir gün dolunay halinde kalır. Diğer günler eksiktir. Bakın burada e, bahsettiği hiçbir zaman eksilmeyecek bir dolunay bulmuşum. Bulmuşam şol bedri, bedr ayın bir hali. yirminci örnek. Bu tuyu da Nesimi'ye aittir. Failatun, failatun, failün veznine yazılmış. Bu tuyun da cinaslı kafiye kullanılmıştır. Cinaslar bir ve ikinci mısralardaki pervanedir ile pervanedir ile perva nedir? Bir de üç ve dördüncü mısralardaki yanadur ile ya nedir arasında yapılmıştır. Işkın oduna gönül pervanedir. Gönül senin aşk ateşinin pervanesidir. Bu pervane. Takatim yok, bilmezem pervanedir. Gücüm, kuvvetim kalmadı, bilmiyorum. Çekinecek ne var? Pervanedir, çekinecek ne kaldı? Bu ikisi arasında cinas var. Güzel bir örnek. Fırs, fırsat olunca gönül sen yana dur. Gönül sen fırsat buldukça yanıp yakılmaya devam et. Yana dur. Yanmaya devam et. Aşıkın ayini budur. Ya nedir? Aşıkın adeti, ayini, töreni sürekli yaptığı budur. Bundan başka ne olabilir? Ya nedir? Bu ikisinde de cinas vardır. Güzel bir örnek. Bakın pervane geceleri mumun etrafında dönerek uçan küçük kelebekler. Divan şiirinde pervane aşığın, şemde maşun yani sevgilinin sembolüdür. Bildiğiniz üzere arkadaşlar. Bunu da burada bitirdik. Ee, bir sonraki derste artık diğer nazım şekillerine, biçimlerine geçeceğiz. Görüşmek dileğiyle.